Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Cyberpunk 2077'de gizli sonu nasıl açabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Çok kısa, hızlı bir rehber videosu olması amacıyla çekiyorum bunu. Çok vaktinizi almayacağım. Öncelikle arkadaşlar gizli sonu açabilmek için biliyorsunuz Johnny ile ilgili bir gizli son var ve bunu açabilmek için arkadaşlar oyun içinde I'ya basın. Burada arkadaşlar karşınıza 3 tane kart çıkıyor yüzdeleri olan. Bu kartlardan ortadaki olan Johnny ile alakalı bir kart ve bunun minimum %70 olması gerekiyor. Eğer %70 değilse arkadaşlar çok büyük ihtimalle siz görevi yapamayacaksınız demek oluyor. İnternette biraz araştırdım ve %60, %50'lerde de bu görevi, yani gizli sonu bahsediyorum, yapabildiğinize dair notlar var. Ama ben %60 iken bir kere denedim, olmadı. Kesin bir ihtimalle dediğim gibi %70 olursa Johnny ile aranızdaki olay, o zaman son görevi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken şey, son göreve geliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten buraları muhtemelen. Bu göreve geldikten sonra buraları hızlıca geçiyorum.
Be alone in my thoughts. So what?
Evet.
Thought you were
Buraları da hızlıca geçiyorum.
No.
Evet arkadaşlar, tam olarak bu noktada yapmanız gereken şey, Rogue'la gidip bu işi halledin diyorsunuz öncelikle.
Think you ought to go.
Buraları da hızlıca geçiyorum. Evet. Tam olarak burada arkadaşlar onu dedikten sonra bu menüde beklemeniz gerekiyor. Yaklaşık 3 ila 5 dakika arasında bekleyin. Eğer Johnny ile olan bağınız %70 ise otomatik olarak Johnny ile bir konuşma başlayacak arkadaşlar. Burada 3-5 dakika boyunca beklemeniz gerekiyor. Eğer %70 ise dediğim gibi başlayacaktır ama %60 %50 iken dener istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi kesin olarak başlaması için bu konuşmanın, bu gizli sonu yapabilmek için %70 gerekiyor. Şimdi 3-5 dakika boyunca bekliyoruz.
kinda tough deciding which of your friends get to die, isn't it?
Evet arkadaşlar, otomatik olarak şu an sekans başladı gördüğünüz üzere.
Good news is you got this one chum who's already dead.
Yaklaşık 3-5 dakika oldu.
And he'd be honored to join you on a wild suicide run.
Ve otomatikman gizli son görevi böylelikle başlamış oluyor.
You, me, and Arasaka Tower. Kinda sounds like a Eurodyne lyric, I know, but trust me, we'll go fucking Nova.
Bu seçeneklerden arkadaşlar anlat bakalım şu planı seçeneğine tıkladığınız zaman gizli sona başlamış oluyorsunuz. Evet, böylelikle arkadaşlar Cyberpunk 2077'de gizli sonu nasıl açabileceğinizi, nasıl oynayabileceğinizi anlatmış oldum. Eğer bu videonun size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız videoya like atarsanız, kanala abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.